Ne takip ediyor bu biliyor musunuz şu anda? Sinek.
Bu ne böyle?
Hani gel, nereye gitti o güneş? Sinek nereye gitti?
Mis gibi zeytinyağı. Zeytinyağı yemeğe mi kullanılırmış?
Hani?
Kullanılmaz mı kızım? Neye kullanacaktın ki? Bizim orada yemekler sade yağla yapılır. Amanın, mis gibi zeytinyağı yenmem mi hiç?
Aha, aha, güneş.
Kolay gelsin.
Güneş. İşte bak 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 bak. Güneş. Gördün mü? Kaçırdın mı? Bak bak bak. <laughs> İşte orada. Bak bak koy. Azıcık büyütelim mi? Bak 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 bak. Bak karısını gördün mü? <laughs> Lan güneş ya. <laughs> Babaannesi. Sineği yakalamadı ya.
Yarın
Arkanda arkanda. Daha bak babası.
Bak bak bak. Güneş güneş güneş.
E müşteri işte. Her zaman yapıyormuş da birazcık yaptım verdi işte.
Ha, kaçtı mı? Ben gözlüğümü takmam lazım bunu görmem için.
O görüyor onu. O görüyor. Nereye kaçtığını. Cin gibi. Bak. Çok çok berbat bu kız. Nereye gitti kızım?
Gitti gari ya. Buz gibi o da evin için gezinip duruyor.
Biraz daha sabret.
Değil mi?
Geçecek bugün.
Klima açık olunca.
Kızım ne zahmet ettin. Allah Allah. Hem de ellerini atmış. Mustafa bayılır. Aa, zahmet olur mu hiç Gül Hanım? Hem sizi hem Mustafa'yı bir göreyim.
Güneş hadi onu öttür ya. Hadi güneş.
Bir çay koyayım dedim.
Güneş hadi bunu öttür.
E şöyle oldu bari.
Hadi. Hadi gel. Öttürmeyeceğim hadi. Tut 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 tut. Ay ay. Hadi öttür gari. Hadi. Düt düt de hadi.
Köyün havasına. Yataktan çıkamaz.
Düt düt. O kucağım gelecek.
Hiç olur mu öyle şey?
Gel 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 gel. Ana. Güneş kedin kendine. Ay ne kadar güzel bir kız oldum ben de. Çok sıcak arkadaşlar de.
İnsana ama sen de alışırsın herhalde.
Ay. Ay.
Eksik olmasın, börek açmış Mustafa da böreği pek sever.
Onu elleme. Aa bak sinek orada. Sinek sinek sinek. Sinek sinek sinek. İşte işte önünde önünde güneş güneş. Güneş güneş önünde. Önünde arkanda arkanda. Git git. <laughs> Aza.
Sağlık kızım. Afiyet olsun ana.
Azıcık indir.
İyi mi?
Azıcık daha.
Allah benim. Benim. İyi mi?
Hı, ha, ha, ha.
Emine kalk kızım.
Azıcık daha indir. Ha, ha, şimdi tamam. Ha.
E ben daha kahvaltımı etmedim. Hadi hadi. Öğlen yersin.
Kendini görüyor. Hani nerede sinek kızım?
<laughs> Gözüküyor mu? Güzel mi kamera? Güneş kendin görüyor mu?
Hani nerede güneş? Güneş var o telefonda bak. Ha. Ha.
Ulan yeni mi o? Pis.
Güleceğim yoktu.
Ammış. Abi. Sinek yiyen. Kızım o yenmez. Hani bakayım. Sen görüyor musun? Ana buldu. <laughs> Hala sinekle uğraşıyoruz arkadaşlar. Güneş sen görüyor musun? Kendin görüyor musun? Kapatıyoruz gari. Evet. Biz böyleyiz işte. <laughs> Ne ettin gari Güneş?
Babaannesi burada. Güneş burada. Güneş güneş. Bak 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 orada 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 orada. Bak sen beni bak bir. Bak bak arkanda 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 arkanda. Allah benim. Benim benim benim. Arkanda arkanda. Da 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 bak orada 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 orada. Evet gördü. <laughs> Gördü gördü gördü. Ay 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 ay. Ne yapacaksın ona? Güneş. Ne yapacaksın o güneş? Sine ne sine? <laughs> Babaannesi ne edeceğim sine? Ham yapacakmış. Ay yenmez kızım o. Ha, sakın ha. Abi.
Mama. Mama.
Ben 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 kapatalım gari, dur geleceksin yanıma.
Malt geldi bu şişe yüksek.
Ha?
Tamam geldi.
Hı.
Ay güneş var orada. Bir, ana babaannesine var.
Ne. Anne.
Ay. Biz de saçımızı düzelttik.